Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde LGS için hep birlikte deneme çözeceğiz. Bu videoda toplam 10 tane soru olacak. Eğer verilen süre sizin için yeterli değilse her soruda videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. Daha fazla soru çözmek istiyorsanız Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirmeyi unutmayın lütfen. Kalem ve kağıdınız hazırsa birinci soru geliyor. Doğru seçenek C şıkkı. Soruyu okuyalım. Sue is my best friend. Sue benim en yakın arkadaşım. She always when I need help. Benim yardıma ihtiyacım olduğunda her zaman şöyle yapar. Bu cümlede dikkat etmemiz gereken yer when I need help kısmıdır. Ne zaman ihtiyacım olduğunda bana destek olur. Backup kelimesi destek olmak demektir ve en önemli kelimelerden bir tanesidir. A seçeneği yalan söylemek, B seçeneği benim sırlarımı paylaşmak, D seçeneği sadece kendini düşünmektir. Bunlar uygun değil. Bu soruyu doğru çözdüyseniz o halde ikinci soru geliyor. Doğru cevap B seçeneği. Bu sefer boşluğa uygun olmayanı bulacağız. Çünkü yukarıda does not diyor. Hangisi aşağıdaki boşluğa uygun değildir? Alice likes rock music. Alice rock müziğini seviyor. Ama ben şöyle olduğunu düşünüyorum. İkinci cümle önemli. I think it is unbearable. Ben onun katlanılmaz olduğunu düşünüyorum. Unbearable katlanılmaz demektir. İkinci ünitede bulunan önemli kelimelerden bir tanesidir. Katlanılmaz olduğunu düşündüğüne göre demek ki sevmiyor. Aşağıda sevmediğini söyleyen 3 tane seçenek var. A. Dislike sevmemek. C. Can't stand sevmemek. D. Hate nefret etmek demektir. Ama boşluğa uygun olmayan B seçeneğidir. Crazy about bir şeyi çok sevmek demektir. Bu cümleye uygun bir seçenek değildir. Bir sonraki soru geliyor. Doğru cevap D seçeneği. Which of the following antonyms is not correct? Verilen zıt anlamlı kelimelerden hangisi doğru değildir? A seçeneği hot sıcak, cold soğuk. Bunlar zıt anlamlıdır. B'deki hungry aç, full tok zıt anlamlıdır. Freeze dondurmak, melt eritmek zıt anlamlıdır. Ama D seçeneği zıt anlamlı değil, eş anlamlıdır. Yani ikisi de aynı anlama geliyor. Greasy yağlı, fatty yağlı demektir.
Bunu da çözdüğümüze göre bir sonraki soru geliyor. Doğru cevap A seçeneği. Jessica ve sekreter konuşuyor. Jessica bir soru soruyor. May I speak to Mrs. Jasmine? Mrs. Jasmine'le konuşabilir miyim? Sekreter bir şey söyledikten sonra I'll get her. I'll get her ifadesi dördüncü ünitedeki en önemli ifadelerden bir tanesi. Seni ona bağlıyorum demek. Telefonu bağladığına göre demek ki beklemesini istiyor. Hold on, bekle demektir. Bu yüzden doğru seçenek A şıkkı. Bu soruyu da doğru çözdüğünüze göre bir sonraki soru geliyor. Doğru cevap C seçeneği. Sue ve John konuşuyor. Sue John'a bir soru soracak. Are you an internet? Sen internette şöyle misin? John da hayır değilim. Ben internet kullanımını düzenliyorum diyor. Demek ki Sue John'a "Are you an internet addict?" diye soruyor. Sen bir internet bağımlısı mısın? John da hayır değilim çünkü ben internet kullanımını düzenliyorum diyor. A'daki useful faydalı, B'deki event olay, aktivite, D'deki article makale demektir. Makale bilimsel yazılara verilen isimdir. Eminim birçoğunuz bu soruyu doğru çözdü. Bir sonraki soru geliyor. Doğru cevap B seçeneği. Jack hangisini tercih etmeli? Jack is 16 years old and he wants to attend an adventure camp and try an extreme sport. He is interested in water sport. He can't pay more than 120 euro for the camp. Jack 16 yaşında. O bir macera kampına katılıp ekstrem spor denemek istiyor. O su sporlarına ilgili ve Jack 120 Euro'dan fazlasını ödeyemez. Verilen şartlara uygun olan seçenek B seçeneğidir. Diving su sporudur. Ödemesi gereken para 110 Euro'dur ve 15 yaş üstüdür. Bu soruda 3 tane kriter var. Jack'in yaşı, ödeyeceği para ve ilgi alanı. A'daki hang gliding su sporu değil, eledik. C'deki rafting su sporu ama bu sefer bütçesini ve yaşını aşıyor. D'deki skiing yine su sporu değil. Bunu da eledik. Ayrıca euro fazla, yani bütçemizi aşıyor. Böyle bir soru karşınıza gelecek. Bu tarz soruları çözerken istenilen koşullara ve şartlara dikkat edin. Sıradaki soru geliyor.
Doğru cevap C seçeneği. Yukarıda verilen boşluğa hangisi uygun değildir? George, James ve Emma konuşuyor. George, when we were in France, we stayed in a bed and breakfast hotel. It was comfortable and we didn't pay much. Biz Fransa'dayken yatak ve kahvaltı veren otelde kaldık. O rahattı ve çok fazla ödemedik. Çok fazla ödemediklerine göre demek ki otel ucuzdur. Ucuz D şıkkındaki cheap kelimesidir. James konuşuyor. Biz dün Boğaz'da bir bot turu yaptık. Biz dün Boğaz'da bir bot turu yaptık. The scenery, manzara şöyleydi. Manzara A şıkkındaki magnificent yani büyüleyici, harikaydı. Son olarak Emma konuşuyor. We went to Madrid for holiday last summer and we visited lots of. Biz geçen sene yaz tatilinde Madrid'e gittik ve çok fazla şunları ziyaret ettik. Onlar gerçekten tarihiydi diyor. Ziyaret ettikleri yer B şıkkındaki ancient sites yani tarihi şehirlerdir. Ancient, tarihi, eski, antik anlamına gelir. Uygun olmayan delicious kelimesidir. Bu lezzetli demektir ama hiçbiri yemeklerden bahsetmiyor. Bunu da hallettiğimize göre bir sonraki soru geliyor. Doğru cevap A seçeneği. Henry ve arkadaşları evde yaptıkları iş hakkında konuşuyor. According to information above, who is responsible for an outdoor task? Verilen bilgilere göre dışarıda yapılan işten sorumlu olan kimdir? Outdoor dışarıda yapılan demektir. Sophia, I must take the dog for a walk after school. Ben okuldan sonra köpeği yürüyüşe çıkarmalıyım diyor. Gabriel, I have to tidy up my room and set the table. Ben odamı toplamak ve masayı kurmak zorundayım diyor. Mia, loading and emptying the dishwasher is my duty. Bulaşık makinesini boşaltıp doldurmak benim görevimdir diyor. Leo, my task is feeding the cat every day diyor. Benim görevim her gün kediyi beslemektir. Bu işlerden dışarıda olanı köpeği yürüyüşe çıkarmak. Yani bu işi yapan kişi Sofya'dır. Bu soruyu da hallettiğimize göre bir sonraki soru geliyor.
Doğru cevap D seçeneği. Marie Curie was a scientist. Marie Curie bir bilim insanıydı. O radyumu ve polonyumu keşfetti. Keşfettiği için bulunan bir şeyi ortaya çıkardığından dolayı doğru cevap discovered. A'daki designed tasarlamak, B'deki invent icat etmek, D'deki explored keşfetmek, bulmak anlamına gelir. Bu soruyu da hallettiğimize göre son soru geliyor. Doğru cevap B seçeneği. According to the scientist, bilim adamlarına göre Afrika'da eğer yakın zamanda yağmur yağmazsa çok kötü şu yaşanacaktır. Yaşanılacak olan şey kuraklıktır. Bu da B şıkkındaki drought kelimesidir. A'daki earthquake deprem, C'deki tsunami suyun taşması, D'deki forest fire ise orman yangını demektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla soru çözmek istiyorsanız Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirmeyi unutmayın lütfen.